Dünyanın en ilginç bilimsel araştırma sonuçları. Eğer aynı zamanda aksırır ve hıçkırır ve gaz çıkarırsanız patlarsınız. Vücudunuzdaki tüm damarları ucuca ekleseniz 19.200 kilometre eder. Yani ortalama dünyayı 7 kere sarar. İnsanın kalça kemiği betondan daha sağlamdır. 13 rakamının uğursuz olarak bilinmesi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok otelde 13. katta oda bulunmamaktadır. Otomobil sayısı insan sayısından 3 kat daha hızlı artıyor.
Yerçekimsiz ortamda mum alevi küre şeklinde olur. Bir bardak sıcak su buzdolabında soğuk sudan daha çabuk donar. Bir insanın kalbi dakikada 60-80 defa çarpar.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun.